Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayınları Öğreniyorum serisi sayfa 295-296 birinci dereceden bir bilinmeyenin eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterme konusuyla evet videolarımıza devam ediyoruz. Sevgili gençler, konumuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak öğreniyorum bilgisiyle şöyle videomuza başlayalım. Eşitsizlik sayı doğrusunda gösterilirken küçüktür veya büyüktür eşitsizliği varsa sınır noktasının içi boş yapılır. Evet, küçük eşittir veya büyük veya eşittir eşitsizliği varsa sınır noktasının içi dolu yapılır diye ifade etmiş. Evet, x büyüktür 2. Gençler bakın burada x'in 2'den büyük olduğunu görüyoruz. Ve burada 2 dahil olmadığı için evet ne yapıyoruz? Noktanın içini boş bırakıyoruz. Eksi 3 küçük veya eşittir x, o da küçüktür 4 ise bakın eksi 3 tarafı gençler dahil olacak. İçinin dolu olduğunu görüyorum. Evet, 4 tarafın gençler içinin boş olması gerekiyor. Ve aradaki yerinde gençler biraz farklı bir şekilde boyanması gerekir veya kalınlaştırması gerekir diye söyleyelim. Şöyle etkinliklerimize geçelim. Evet, aşağıdaki eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Gençler x burada 3'ten büyük sayılarmış. O halde biz buraya 3 dersek şöyle okumuzu alalım. Bakın için dahil olmadığını gördük. Ve sağ tarafı ne yapıyoruz? Biraz kalınlaştırıyoruz. X 2'den küçük sayılar. Şöyle 2 diyorum. Ve içi yine dahil değil gençler. Bakın burada 2'nin sol tarafındaki sayılar bizim evet eşitsizliğimi gösteren ifadelerdir diyelim. Evet, devam edelim. X büyük veya eşittir eksi 1. Evet, x gençler eksi 1'den eşit olacak. O halde evet içini dolu yaptık. Aynı zamanda x'in değeri daha büyük olacak. Demek ki sağ tarafta evet gösterilmesi gerekir diyeceğiz. Evet, x küçük veya eşittir 0. Sıfırdan küçük olan sayıları göstereceğiz. Aynı zamanda eşit olduğu için içini dolu yapıyoruz. Ve sol tarafı şöyle tarıyoruz. Evet, devam edelim. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet, eksi 2 küçüktür x, o da küçüktür 4. Gençler eşitlik olmadığı için içi boş olacak. Eksi 2 yazdım. 4'ü yazdım. Bakın buradan aradaki kısmı göstereceğiz.
Evet, eksi 3 küçüktür demiş. O halde içi boş olacak eksi 3. Küçük veya eşittir 1 dediği için burada içi dolu olacak. Ve aradaki mesafe bizim x'imizin değerleri olacak diyelim. Evet gençler, devam edelim ve bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet, eksi 5 küçük veya eşittir x, o halde dahil olacak dedik. Buraya dahil yazdım. Evet, küçüktür 0 demiş. Burası boş olacak ve aradaki sayılar bizim eşitsizliğimizi gösterecek. Yani eksi 1 küçük veya eşittir x, o halde dahil olacak ve 5 de dahil gençler ve aradaki sayılara göstermem gerekecek. Evet, eşitsizliğimizi bu şekilde ifade etmemiz gerekir diyoruz. Evet, devam ediyorum. <clears throat> Evet, ikinci etkinliğimizde aşağıdaki sayı doğrularında kalın kırmızı renklerle gösterilen yerleri ifade eden eşitsizlikleri yazınız diyor. Yani işte içinin boş olduğunu görüyorum. Bakın buraya x diyecek olursak x burada 2'den büyük olan sayılardır. Pardon. X 2'den büyük olan sayılardır veya 2 küçüktür x diye de yazabiliriz. İsterse x büyüktür 2 şeklinde gösterebiliriz. Evet, kırmızı olan yere gençler eğer x diyecek olursam x burada içi boş olduğu için eksi 4'ten küçük sayılardır diyoruz. Evet, içi boş gençler, dahillik yok pardon. Evet, eksi 4'ten küçük olan sayılardır diyelim. Evet, devam ediyorum. Evet, içinin dolu olduğunu gördük. Buraya x dersek 0'a eşit veya 0'dan büyük olan sayılar x'i gösterir. Evet gençler, burada arada bakın eksi 5 dahil olacak. Eksi 5 küçük eşittir x, o da küçüktür 3 şeklinde ifade etmemiz gerekir. Evet, devam ediyorum ve bir sonraki etkinliğimize bakıyorum. Evet, eksi 2 dahil değil gençler, 6 dahil. O halde 2 küçüktür x, o da küçük veya eşittir 6 şeklinde yazıyorum. Evet. Buraya x diyecek olursak eksi 6 dahil değil. Evet, 6 dahil değil gençler. Eksi 6 küçüktür x, o da küçüktür 6 şeklinde yazmamız gerekir. Evet, bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet gençler, üçüncü etkinliğe geldiğim zaman aşağıda verilen sözel ifadelere uygun eşitsizlikleri sayı doğrusunu gösteriniz demiş. Eksi 1'den küçük olan sayılar, şuraya eksi 1 dersek içi dahil olmayacak. Eksi 1'den küçük sayılar gençler sol tarafı göstermemiz gerekir. Şöyle sol tarafı biraz ne yapıyoruz? Farklı bir renkle veya biraz kalın çizgilerle gösteriyorum. Evet, eksi 1'den küçük sayılar. 3'ten büyük veya 3'e eşit olan sayılar. O halde gençler sayımız 3'ten Büyük veya eşit dediği için içi dolu olacak. Aynı zamanda sağ taraftaki ifadeler, sayılar bizim eşitsizliğimizi gösteren sayılar olacak diyelim. Evet, devam edelim ve bir sonraki etkinliğimize bakalım. Eksi 4'ten büyük 2'den küçük sayılar. Evet, eşitsizlikte gençler içlerin boş olduğunu göreceğiz. Eksi 4'ü yazdım, 2'yi yazdım. Evet, eşit olmadığını gördük. Ve aradaki ifadeler evet, bu şekilde gösterilir. Eksi 3'ten büyük veya eşit gençler 1'den küçük sayılar. Eksi 3'ten büyük veya eşit, içinin dolu yaptık. Evet, 1'den küçük sayılar ve aradaki ifadeleri bu şekilde göstermemiz gerekir. Evet, devam edelim. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet, eksi 1 ile 5 arasındaki sayılar gençler. Eksi 1 ile 5 arasında dedi. Burada eşitlikte, evet, eşitlikte dahillik yok gençler. Bunlar dahil olmadığı için içlerini boş olarak yazıyorum. Ve bu şekilde gösteriyoruz. 0'dan 6'ya kadar olan sayılar gençler. 0'dan 6'ya kadar deyince 0 ve 6 dahildir. Yani eşitlik de var. O halde 0, 6 yazdık ve aradaki kısmı ne yapıyoruz? Şöyle dolduruyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki, evet, başka etkinliğimiz var mı gençler? Kontrol edelim. Evet, bu etkinlikle dersimi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.